Evet arkadaşlar, Oyuncu Rehberi kanalından bir rehber videosu daha geliyor sizlere. E, Lies of P'de e, Ergo Farm'ı nasıl yapılır, kısa bir zaman içerisinde nasıl ergo farmlanır, e, çok fazla ergo farmlanır, hemen anlatalım. İlk önce e, burada e, şu amuleti takıyoruz. Gördüğünüz gibi bu amulet düşmanlardan daha fazla ergo düşmesini sağlayacak Hunter's Amulet. Şimdi bunu taktıktan sonra nereye geliyoruz? Teleport diyelim. Ee, on birinci bölümdeki Arch Abbey Broken Rift'e geliyoruz ve burada düşmandan bol hiçbir şey yok. Ve bu düşmanları kesiyoruz çocuklar. Kızanlar. <laughs> Arkadaşlar artık hangi e, hitabı kabul ediyorsanız. Şimdi şurada güzel bir tuzak var. O gelsin bir peşimizden. Oba. Tabii burada bunu elektrikleyebiliriz. Gel bakalım, kendisi bassın gene oraya. O tuşa basacak şimdi kendisi. Ee, beş bin altı yüz ergo ile başladık. Dikkat edin. Bakalım kaç ergo ile bitireceğiz. Dur ama bir dakika. Çok fazla yaşamayacak. Aa, hala daha yaşadı. Heh. Tamam. Şimdi burada aynı zamanda Star Fragment ve Moonstone'ları da e, farmlayabilirsiniz. Star Fragment'tan da bolca var. Şimdi ilk önce şuraya bir kolo, koloçan edelim. Koloçan. Şunları bir indirelim aşağıya. Bu yerdekiler oldukça sinir bozucu olabiliyor bizim için. Tamam, biri gitti. Aha, bir tane daha var orada. Veh veh. Ya in aşağı be. Senle mi oynayacağım koca? Evet. Bu da böyle. Kısım da böyle. Half Moonstone'da bunlar da cabası. Bakın burada baya baya bir polis var. Hemen indirelim onları da aşağı. Dur bir dakika ama. Onlar bizi indirmesin de. Tamam, bu gitti. Bol bol düşman var burada kızanlar. Düşmandan bol hiçbir şey yok.
Ne vurabilsek. Bunları öldürün işte be. Her şeyi de ben mi söyleyeceğim? Oo. Bir dakika. Orada biraz fazla geldiler. Ölmeyelim. Oh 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 oh. Tabii ölürseniz toplayacağınız ergolar bir işe de yaramaz. Tamam. Gel bakalım şimdi minik. Tamam, bu da indi. Başka? Ya diğer aldığımız yan ürünler de cabası arkadaşlar. Evet. Her geldiğimizde beş bin beş bin toplayabiliyoruz. beş bine yakın dört bin beş yüz tane ergo toplayabiliyoruz. Sanırım buraları tamamen temizledik. Daha sonra yenile, tekrar git. Evet arkadaşlar, bu kadardı. İşte bu şekilde sınırsız ergo toplayabilirsiniz. Ee, yaklaşık beş bin ergoyu kaç dakikada? beş dakikada topladıysak bir saatte e, on iki ile beş bini çarptığım altmış bin ergo falan toplarsınız. Evet, hadi görüşürüz.
Abone olun la. Hasta etmeyin adamı. Bak bu da fare, bunu sürükle, beğene bas. on saniyelik iş değil ya. Sizin için bir sürü video çekiyorum. Biraz saygı gösterin ya. Yorum da yapın alt tarafa. İyi mi kötü mü? Ne yapalım ne edelim? Onu da yazın. Ona göre videoları yükleyelim. Hadi kendinize iyi bakın.